Herkese merhaba. Bugün Altılı Masa'nın ismi kim olacak diye süren tartışmaya dair görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzunca bir süredir Altılı Masa'nın adayı kim olacak diye iktidar katından da yoğun bir baskı var. Hatta işi artık grup toplantısında bir çocuk şarkısına kadar çevirip işte Kılıçdaroğlu pabucu yarım çık dışarı oynayalım gibi grup toplantısında böyle şarkılar söyler hale geldi AKP. Buna tabii muhalefetin bir kısmı da dahil olup isim tartışmasını sürdürüyor. İsimler elbette önemli. Yani kimse bunu yadsıyamaz. Ancak isimleri fikirlerden ve olaylardan çok tartışmak bence iyi değil. Günlük siyasetimiz ne yazık ki böyle yürüyor. Altılı Masa'nın adayı kim olacak? İşte iktidar bunu isteyerek, bilerek tartıştırıyor. Muhalefetin bir kısmı da dediğim gibi dahil oluyor. Ama yani isim tabii ki önemli ama programın esas önemli olduğu gerçeği üzerinden atlanmış oluyor. Çünkü asıl isimden önce programı tartışmalıyız. Erdoğan'ın karşısına çıkacak Cumhurbaşkanı adayının programı ne olmalı? Asıl bunu tartışmalıyız. Üstelik bu tartışmayı Erdoğan'ın karşısına çıkarılan önceki Cumhurbaşkanı adayları nedeniyle iki kere önemli olarak görüp tartışmalıyız. Çünkü hatırlayın, Ekmeleddin İhsanoğlu adayıydı Kılıçdaroğlu'nun ve Ekmeleddin İhsanoğlu ile Erdoğan'ın programları aslında neredeyse aynıydı. Haliyle Erdoğan'ın benzeriyle Erdoğan'ı yenememiş oldular. Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı biliyorsunuz MHP'nin Meclis Başkanı adayı oldu. MHP de AKP'nin iktidar ortağı oldu. Dolayısıyla bir program tartışması isim tartışmasından çok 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 önemli. Bu nedenle bir girizgah olsun diye bu program tartışmasına ben yeni Cumhurbaşkanı'nın programı ne olmalı, hangi işler olmalı diye bir kısa değerlendirme yapmaya çalışacağım. Bir 15 maddede Cumhurbaşkanı'nın işlerinin bir ilk elden program olarak özetini yapmaya çalışacağım. Şimdi bir numarada ben yolsuzluklarla hesaplaşmak diye bir programın olması gerektiğini düşünüyorum. Yolsuzluklarla mücadeleden öte yolsuzluklarla hesaplaşma. Yeni Cumhurbaşkanı'nın ekonomi politikasının en tepesinde bu olmalı. Yolsuzluklarla hesaplaşmalı. Geçmiş dönemde kamu ihalesi yöntemiyle, belediyeler üzerinden, vakıflar aracılığıyla çeşitli yöntemlerle yapılan büyük bir sermaye transferi oluştu. Ve ortaya yeni bir zenginleşme çıktı. Yeni bir sınıfın temsilcileri ortaya çıktı. Bunların tamamı tek tek incelenmeli ve yolsuzlukların olduğu, saptandığı her zenginleşmenin tek tek hesabı sorulmalı. Bu yeni Cumhurbaşkanı'nın programının en önemli maddesi bence. Şimdi ikinci sırada ne var? İkinci sırada bana göre kamulaştırma programı var.
Özal'la başlayan, Çiller'le gelişen ve Erdoğan Babacan dönemiyle de zirve yapan özelleştirmeler oldu. Şimdi bunların stratejik kurumlardan başlayarak kamulaştırılması şart. Yani limanlar, enerji santralleri vesaire çok çok önemli. Bunlar stratejik kurumlar olarak çok çok önemli. Şimdi bırakın bunları, işte SEKA'ların bile özelleştirilmesinin ne büyük bir sıkıntı olduğunu şu son bir yılda kağıt krizinde kitap basarken, gazete çıkarırken acı bir şekilde yaşıyoruz. Şimdi üçüncü olarak da ekonomide kamuculuğun ağırlığının arttırılması gerekiyor programın bir üçüncü maddesi olarak. Dördüncü olarak zenginlerin zenginleştiği, yoksulların yoksullaştığı bir dönem aslında geride bırakmış oluyoruz. Dolayısıyla bu yeni dönemde bu makası daraltacak bir adil bölüşüm politikasının hayata geçirilmesi gerekiyor. Beşinci sırada ne var derseniz, beşinci sırada da AKP döneminde inşa edilen bir yeni devlet anlayışı oldu. Yani o için sadaka dağıtan devlet, işte makarna, kömür, çay, biraz daha ötesinde işte yeşil kartlar. Bunların tamamı yerine yeniden güçlü sosyal devletin inşa edileceği programda olmalı. Sadaka devleti değil, sadaka veren devlet değil, sosyal devlet inşa edilmeli. Altıncı sırada ya da önerim şu, işçi sınıfının ve emek örgütlerinin önündeki tüm yasaklar kaldırılmalı. Emek temsilcileri, bunlar iş yerinde doğrudan işçilerin temsilcileri de olabilir, sendika temsilcileri de olabilir ama yani kabaca emek temsilcileri diyelim hepsine. Bunların çalışma hayatı başta olmak üzere ekonomi politikalarda özne olmasının anayasal yolu sağlanmalı. Yani herhangi bir ekonomik politikanın belirlenmesinde hükümet, işveren gibi işçi temsilcileri de doğrudan o politikayı belirleyen özne durumuna getirilmeli ve bu yasayla falan değil, bunun doğrudan anayasal yolu açılmalı çalışma hayatından başlayarak. Şimdi 7. sırada da yine ekonomi politikle devam ediyoruz. Tabii AKP birkaç yayında tartıştık. Verilerle de ortaya koyduk. Aslında AKP finans kapitalin, yani mali sermayenin en önemli temsilcisi sınıfsal olarak baktığınızda ve aslında çok önemli bir finans kapital düzen inşa etmiş oldular. Şimdi yeni dönemde yeni Cumhurbaşkanı'nın programı bu finans kapital düzenine karşı hem endüstriyel tarımı hem de ağır sanayiyi geliştiren yeni atılımlar yapan bir program olmalı ve özellikle de tarımda ve sanayide üretim programları desteklenmeli. Şimdi 8. sıraya Yani biraz ekonomi politikten daha devrim kanunlarını ilgilendiren konulara gelmiş olalım. Bir kere 8. olarak yeni Cumhurbaşkanı'nın Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in savcılarını ayağa kaldırması gerektiğinin altını çizelim. Kabaca işte adalet tanrıçasının gözünü yeniden kapatan, işte yargıçların cübbelerindeki düğmeleri koparıp atan, çünkü biliyorsunuz o düğmesiz cübbeleri artık böyle zoraki ilikler hale geldiler. Açılışların yapılan temiz tanrıça, onun gözlerinin açık olduğu örnekleri bile yaşadık. Bu sembollerle anlatıyorum ama işte anlatmak istediğim şey yargının bağımsızlığı konusu. 9. sıraya laiklik meselesini koymak gerekiyor. Laiklik Türkiye'nin bu alandaki ne büyük ihtiyacı olduğu her geçen uygulamayla daha iyi anlaşılıyor. Dindarların da bu işin ne kadar önemli olduğunu AKP uygulamalarıyla görerek dincileşmenin önündeki dindarlığı koruyabilmenin de bir yolu olarak görmeye başladığı bir laiklik var. Dolayısıyla yeni Cumhurbaşkanı laikliği tavizsiz uygulamalı. Şimdi bir ucu böyle katı laiklik diye bir kavram, diğer ucu da özgürlükçü laiklik diye bir kavram uydurarak yıllardır laikliği sulandırıyorlar. Şimdi bu sulandırma çabalarına karşı da yeni Cumhurbaşkanı programı ideolojik mücadele yürüten bir program olmalı her alanda. Laiklik konusu asla taviz verilecek bir konu değildir zira. 10. sırada eğitim meselesi var. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyerek yeni Cumhurbaşkanı'nın da Mustafa Kemal'in izinde yeniden bilimsel eğitime dönen bir eğitim programı olmalı. 11. sırada tarikatlarla, tarikatçılıkla mücadele var. Tabii FETÖ'yle, FETÖ'cülükle ve tüm tarikatlarla mücadele eden bir programı belirlemesi gerekiyor yeni Cumhurbaşkanı'nın. Biraz daha yani ekonomi politikalarını, devrim kanunlarını incelemiş olduk. Biraz daha yeni Cumhurbaşkanı'nın olması gereken dış politikasına bakalım. Şimdi bir kere son 20 yılda kabaca Erdoğan, Gül, Davutoğlu diyebileceğimiz bir üçlünün inşa ettiği bir dış politika oluştu. Bu yayılmacı yönleri de olan bir politika ve bunu hep şöyle formüle etmişlerdi. Başından itibaren uygulaması da öyle sürüyor. Amerika'nın küresel düzeni altında bir alt bölgesel düzen kurma politikası demişlerdi buna. Şimdi bunun yeni Cumhurbaşkanı programında tamamen reddedilerek Atatürk döneminin aktif kolektivizm modeline dönülmeli. O model uygulanmalı. Aktif kolektivizmle Türkiye'nin etrafında müttefiklik kurarak bir takım paktlar oluşturarak bir güvenlik kuşağı inşa etmekti. Dolayısıyla bu aktif kolektivizm dediğimiz modele yeni Cumhurbaşkanı'nın dış politika programıyla dönülmesi gerekiyor. Yani tam bağımsızlık hedefiyle ve yurtta barış, komşularla barış, dünyayla barış anlayışıyla tabii anti-emperyalist bir çizgide dış politika oluşturulmalı. Şimdi diğer yandan 13. Madde olarak bir dünya değerlendirmesi yaparsak aslında Atlantik çağının kapandığı, Asya Pasifik çağının ortaya çıkmaya başladığı bir sürecin içindeyiz. Şimdi bu bildiğimiz Soğuk Savaş döneminden farklı bir ilişkiler manzumesi ülkelerin önüne koyuyor. Blokların yerine işbirliği platformları, işte ittifakların yerine ortaklıkların tercih edildiği bir yeni dönem ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bağlantısızlık bu yüzyılda çok daha kolay uygulanabilecek bir model. Soğuk Savaş'ta bir yanda Amerikan kampı, bir yanda Sovyet kampı varken bir bağlantısızlar da vardı. Çin'in ve Hindistan'ın başını çektiği. Şimdi o bağlantısızlık anlayışının çok daha kolay uygulanabileceği bir yeni çağa girmiş olduk. Bu bakımdan Türkiye'nin mevcut politikalarını, dış politikalarını reddedip bu anlayışla, bağlantısızlık anlayışıyla da ilerlemek gerekiyor. Şimdi 14. Olarak programa önerimiz ulusal savunma için ulusal silahlanma programının temel alınması. Ama tabii bunun gereklerini yerine getirecek bir bilim ve teknoloji eğitiminin de hedeflenmesi gerekiyor. 15. ve programın son maddesi olarak önerimizde sığınmacı meselesiyle ilgili. Sığınmacı sorununu doğuran politikaların terk edilmesi ve işte bugüne kadar emperyalistlerle bu konuda yapılmış göç anlaşmalarının iptal edilmesi ve bölgesel sorunlara bölgesel çözümler üreterek sığınmacıların yurtlarına kavuşturulması şeklinde bir politikayla bu meselenin çözülmesi gerekiyor. Evet, 15 maddede bir yeni Cumhurbaşkanı'nın programı ne olmalı diye bir program tartışmasına böylece bir girizgah yapmış olduk. Kuşkusuz bunun geliştirilmesi, derinleştirilmesi gerekiyor. Şimdi tabii Altılı Masa'nın aktörlerinin şu anda böyle bir program ittifakı yapmış görünmüyorlar. Tam tersinde aslında bir programsızlıkta ittifak yapmış gibi bir görüntü veriyorlar. Tabii geçmiş seçimler incelendiğinde aslında seçimlerin sonucunu asıl belirleyenin ortaya konulan güçlü programlar olduğunu söyleyebiliriz. Yani o Ecevit'in büyük oylar aldığı 80 öncesi Seçimlerde çok böyle billurlaşmış sloganıyla işte ekmek, toprak, bölüşüm gibi kavramlar üzerinden işaret edilmiş, sloganlaştırılmış o programın temeli çok güçlü bir program olmasıydı. Bölüşümü hedef alan, çalışanın, emeğin önemini ortaya koyan bir programdı. Dolayısıyla seçim sonuçlarını aslında program belirliyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. İsim elbette önemli, isimler önemsiz demiyoruz ama program isimden daha önemli. O nedenle bugün Erdoğan'ın karşısında bir isim tartışmasını sürekli Erdoğan'ın istediği gibi yapmak yerine muhalefetin önce bir programı ortaya koyması, programı tartışması, programı kamuoyuna anlatması gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Siz de bana katılır mısınız? Program önce ortaya konulmalı ve bu program esas alınmalı mı diyorsunuz? Yoksa önemli değil, ismi tartışalım, illaki bir isim ortaya çıksın, program arkasından gelir mi diyorsunuz? Bu konuda görüşlerinizi yorumlarda yazarsanız tabii bu yorumları karşılıklı tartışalım. Önümüzdeki haftalarda belki bu konularda ilerleyecek muhalefet içerisinden de yeni program oluşturmaya katkı sunacak bazı yeni açılımlar gelebilir. Bunları da hep birlikte görmüş oluruz.